İskenderun Teknik Üniversitesi Mühendis Kızlar Topluluğu tarafından Mühendislikte Eşit Gelecek temalı bir çalıştay düzenlendi.
Büyük.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın desteğiyle yürütülen UNİDES projesi kapsamında düzenlenen çalıştay, mühendislik alanında farkındalık oluşturmayı ve kadınların bu alanda güçlenmesini desteklemeyi amaçladı.
Nasıl projeler
Merkez Kampüs, Turuncu Salon'da gerçekleştirilen çalıştayın ikinci gününde farklı konuklar tecrübelerini paylaştı.
Hocayı nasıl tanırsınız? Herhalde annelik bir 90 kişi anne diye söylerler ve bu misyonu üniversitemde taşımaktan gerçekten mutluluk duyuyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programın açılışını Topluluklar Danışmanı Profesör Doktor Abdullah Sakallı yaparak bu çalıştayı gerçekleştiren tüm öğrenci topluluğuna yürekten teşekkür ediyorum dedi.
çıkarıyoruz. Ama öğrenci olarak ilk defa bu kadar böyle kapsamlı bir çalıştayın multidisipliner bir şekilde düzenlenmiş olması, davetiyecilerden tutun davetiyeye kadar, şuradaki tasarımdan tutun metinlere kadar kendileri hazırlamış olması bizim için ayrıca bir gurur, öğretim üyeleri için. Neden? Çünkü öğrenciler bizim aynamızdır, bizim yüzümüzdür. Biz onlara baktığımız zaman aslında kendimizi görüyoruz.
İskenderun Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yasemin Bircan Yıldırım, annelik ve akademisyenlikle ilgili yaşadıklarını tek tek öğrencilerle paylaştı.
Ben de size tecrübelerimi, anılarımı paylaşmak istiyorum. Aslında çok heyecanlı ve çok duygusal biriyimdir. Umarım ağlamadan tamamlarız.
Zaman zaman duygusallaşan Dekan Yıldırım, annelik ve akademisyenliğin fedakarlıklarını anlattı.
Neler nedir, ne değildir. Tabii ki süreç zor. Önemli olan anneliği böyle bir önümüzde bir dezavantaj değil de bir avantaj olarak hayatımıza katarsak sonrasında çok da güzel ilerlemeler sağlayabiliriz. Akademik kariyeri tabii ki annelik bazen bazı durumlarda sekteye uğratabiliyor ya da süreçleri uzatabiliyor. Yeterli destekler ve ne denir ona, teşvikler olmazsa etrafınızdaki insanlarla süreç biraz daha uzayabiliyor. Ama her şey çok güzel. Akademide annelik ve akademisyen annelik olarak ben böyle bir iki tane tanım kendime belirledim. Öncelikle akademide anneliği artık 30 yıldır çalışıyorum. Akademide annelik boyutuna eriştiğimi düşünüyorum. Daha da her dönemde bu birbiriyle olur. Ben ilk öğrencilerime, derslerime girdiğimde diyorum ki bunları size kimse söylemez ama ben anneniz yaşındayım. Güzel giyineceksiniz, güzel konuşacaksınız, saygılı olacaksınız. Yani mühendislik kalıplarını insan olmak aslında özümüzde bütün hedefimiz. Türkiye'de ve dünyada daha eskilerden oranlar daha düşükken şimdilerde Kız öğrencilerin son zamanlarda özellikle de mühendislik alanında %46'ya yakın bir artış olduğunu söyleniyor ama genel olarak kız öğrenciler %1,57 okuyan lisans eğitimi. Bunun ayrıntılı olarak üniversitelerde ve alan bazında dağılımını dediğim gibi merak eden YÖK sayfasından da öğrenebilir. Tabii buraya geldim ben 30. yılım çalışıyorum. Dağın bir görünen tarafı var, bir de görünmeyen tarafı var. Buradaki mutlaka insanların sizden zaman süreç içerisinde beklentileri var. Zaman yönetmek zorundasınız. Üretken olmak zorundasınız. Yayın, proje, ders yükü, bunun yanında çocuklarınız varsa çocuklara bakım sorumluluğunu üstlenmek zorundasınız. Biraz önce yine bir arkadaşımla sohbet ettik. Yani eşini evde hasta bırakıp gelip burada sunumunu yaptı.
Yasemin Hocam'ı çok seviyorum. İyi ki bu üniversitede Yasemin Hocam'la tanışmışım.
Yapılan konuşma sonrasında İSTE Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nazif Çalış tarafından Yasemin Bircan Yıldırım'a plaket verildi.